Alınmasına dini tesis alanı olarak belirlendi. Dava konusu planda dini tesis alanına ilişkin konum ve yer seçimi açısından planlama ilkelerine uygunluk görülmediği sonucuna varılarak dava konusu işlemlerin dava konusu taşınmazla ilgili kısmı yönünden iptaline karar verildiği görülmüştür. İlçemiz Kesikkapı Mahallesi 3128 ada bir parsel numaralı taşınmaz ile güneyinde yer alan ibadet alanına ilişkin hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği dosyasında yer alan bilgi ve diğer tüm belgeler incelendiğinde Muğla 1. İdare Mahkemesi'nin esas 2022'ye 1173 karar 2022'ye 1296 sayılı kararı ile eğitim, sağlık, dini tesis ve benzeri sosyal kültürel altyapı alanlarının mümkün olduğunca tüm komşuluk üniteleri tarafından eşit olarak erişebileceği merkezi bir konumda yer seçilmesinin planlamanın gereği olduğunun belirtildiği görülmüştür. Belediyemizce hazırlanan plan değişikliği dosyasında mevcut onaylı planda mahallenin güney kısmında yer alan ibadet alanının 3128 ada bir parselde yer alan konut alanı ile yer değiştirilerek daha merkezi, ulaşabilirliğin daha yüksek olduğu bir alana önerildiği görülmüş olup 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği dosyası komisyonumuzca katılanların oy birliğiyle uygun görülüp kabul edilmiştir. Bilgilerinize saygılarımı arz ederim.
Evet.
Bizce komisyon kararına uyuyoruz.
Tamam başkanım.
Başka?
İmar Komisyonu kararımızı biz de aynı şekilde oy birliğiyle destekliyoruz.
Peki, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
02.01.2026 tarihinde yapılan 2026 yılı Ocak ayı meclis toplantısında gerekli inceleme ve araştırmanın yapılabilmesi için Diğer İşler ve Yönetmelikler Komisyonu'na havale edilen Fethiye Belediye Başkanlığı Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü görev, yetki ve sorumlulukları ile çalışma usul ve esaslarına dair yönetmeliğin revize edilmesine ilişkin hazırlanan Diğer İşler ve Yönetmelikler Komisyonu raporunun değerlendirilmesi.
Evet, komisyon raporumuz.
Komisyonumuza havale edilen Fethiye Belediye Başkanlığı Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü görev, yetki ve sorumlulukları ile çalışma usul ve esaslarına dair yönetmeliğin rapor ekinde belirtildiği şekilde revize edilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet. Konu hakkında görüşleriniz.
Raporu uyuyoruz.
Buyur abi.
Başkanım, şimdi yönetmelikle ilgili sadece burada hani ilçenin kültürel zenginliklerini arttırıcı çalışmalar hem bu birimde hem kültür müdürlüğünde birazcık daha insanların yerele yönelmesi, yerel insanlarımızın birazcık daha hani ulaşılabilir, birazcık daha hani böyle bilgilendirilmesi anlamında ya da eğitim anlamında için içine çekilmesini istiyoruz. Bu yönde de hani olumsuz bir düşüncemiz yok. Yok.
Peki.
Biz de komisyon raporuna oy birliğiyle verelim.
Peki, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Gündemin 12. maddesi 02.01.2026 tarihinde yapılan 2026 yılı Ocak ayı meclis toplantısında gerekli inceleme ve araştırmanın yapılabilmesi için İmar Komisyonu'na havale edilen Muğla İli Fethiye İlçesi Eldirek Mahallesi 106 ada bir parsel nolu taşınmaza 1/1000 ölçekli uygulama imar planında hazırlanan 15.50 metre olan bina yüksekliğinin 17 metreye, emsal ise 0.40'tan 1'e yükseltilmesi ve plan notu değişikliğinin belediyemizce hazırlanması veya hazırlatılması 01.10.2025 tarih ve 117 nolu meclis kararımız ile uygun değerlendirilmiş olup bahse konu Muğla İli Fethiye İlçesi Eldirek Mahallesi 106 ada bir parsele yönelik tarafımızca hazırlanan teklif çift 0 11 117 767 numaralı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin teklif çift 0 11 17 736 numaralı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ilişkin olarak hazırlanan İmar Komisyonu raporunun değerlendirilmesi.
Evet, raporumuzu okuyalım.
Komisyonun görüşü. Plan ve Proje Müdürlüğü'nün, çok özür diliyorum.
12. madde.
Ha, evet, tamam.
Eldirek.
Tamam. Plan ve Proje Müdürlüğü'nün 23.12.2025 tarih ve 214.019 sayılı müzekkeresinde Plan ve Proje Müdürlüğümüzün hazırladığı evraklar ve diğer tüm belgelerle birlikte şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve hukuka uygunluk yönünden komisyonumuzca incelenmiştir. Yapılan inceleme neticesinde ilçemiz Eldirek Mahallesi 106 ada bir parsele ilişkin belediyemizce hazırlanan 1/5000 ölçekli nazım ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın tip projelerinde yer alan eğitim binalarının katlar arası yüksekliklerinin 4 metre olması dolayısıyla yükseklik ve emsal hakkı sorunları çözülecek, alanda yer alan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yapılacak uygulama cami ve cami yüksekliğinin çözümlenmesi sağlanacaktır. Hazırlanan imar planı değişikliği ile ilçemiz Eldirek Mahallesi 106 ada bir parsel numaralı taşınmazın Milli Eğitim Bakanlığı adına Ortaöğretim Kampüs alanı amaçlı tahsisi 179.704,50 metrekarelik kısmının eğitim alanı liste alanı amaçlı mekansal planlar yapım yönetmene uygun hazırlanan H maksının 15.50 metre değerinin H maksının 17 metreye, emsal 0.40 değerinin ise emsal 1 olacak şekilde değiştirerek hazırlanan 1/5000 ölçekli nazım imar planı ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği dosyası komisyonumuzca katılanların oy birliğiyle uygun görülüp kabul edilmiştir. Bilgilerinize saygılarımı arz ederim.
Evet arkadaşlar.
Biz oy birliğiyle İmar Komisyonu raporunu değerlendirdik.
Komisyon görüşüne katılıyoruz.
Komisyon raporuna katılıyorum.
Peki arkadaşlar. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Gündemin 13. maddesi 02.01.2026 tarihi ve 2026 yılı Ocak ayı meclis toplantısında gerekli inceleme ve araştırmaların yapılabilmesi için Diğer İşler ve Yönetmelikler Komisyonu'na havale edilen şehrimizde her geçen gün artan reklam kirliliğinin önüne geçebilmek adına Fethiye Belediye Meclisi'nin 16.10.2000 tarihi ve 59 sayılı kararı ile kabul edilen Fethiye Belediye Başkanlığı İlan ve Reklam Yönetmeliğinin revize edilmesine ilişkin olarak hazırlanan Diğer İşler ve Yönetmelikler Komisyonu raporunun değerlendirilmesi.
Buyurun arkadaşlar.
Komisyonumuza havale edilen şehrimizde her geçen gün artan reklam kirliliğinin önüne geçebilmek adına Fethiye Belediye Meclisi'nin 16.10.2000 tarih ve 59 sayılı kararıyla kabul edilen Fethiye Belediye Başkanlığı İlan ve Reklam Yönetmeliğinin rapor ekinde belirtildiği şekilde revize edilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Biz gönülden destekliyoruz. Bu tür bir şeyin yapılmış olması, düşünülmüş olması komisyon kararına aynen katılıyoruz.
Ya bir de Kadir Başkan'a soralım ya. <laughs> Es geçmiyor. Başkanım buyurun.
Tabii ki tabela yön ve yönetmeliği bazı mesleklerde bakanlığın düzenlediği şekilde olur ama belediyemizin de bunu teklif etme ve denetleme yetkisine sahip olduğu için burada yapılan düzenlemenin ben iyi olduğunu düşünüyorum. Fethiye görüntü kirliliğinin önüne geçileceği için müteşekkiriz sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.
Bunu hazırlayan arkadaşlar.
Evet.
Ben arkadaşlarla aramızda konuşurken mesela Kayaköy'e örnek verdik. Girişte işte topluca bir tabela yapılsın vesaire.
Yapılıyor şu anda.
Tabii giren vatandaşların bir beldeye, bir mahalleye oradaki oluşumların nerede yer aldığını görebilmesi için tabii bunların biraz daha ayrıntılı ve açık olması lazım.
Aynen. Aynen.
Veya bir bölgenin farklı girişleri varsa her yerde de yer alması lazım.
Aynen başkanım. Teşekkür ediyorum.
Tabii bunları biz göreceğiz değil mi? Bir
Tabii tabii.
Tabii.
planlama çıktığı zaman nasıl
Hayata geçirilmiş
Tabii tabii.
olacağını bir fikir
Yani
olması.
değerlendirmesi yapmakta.
4-5 şey olacak bunların modeli olacak. Estetik komisyonu ile birlikte çalışılacak.
Evet.
Mimarlar odamızda katkı sunuyor. Onların hepsini size sunacağız. Onların içerisinde en uygununu meclisimiz karar verecek.
Başkanım bir de şöyle bir şey var.
Memnuniyet.
Böyle genel düşünmek yerine bence başarılabilmesi için pilot bölgeler seçilsin. O pilot bölgelerdeki başarılar deneyimlerden yararlanılarak diğer sokaklara, mahallelere dağıtılsın.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Evet evet. Doğru diyorsun.
Evet.
Aynen.
Komisyonda da zaten
Biz örnekleri takip ettik komisyonda da.
evet, komisyon başkanımızla beraber
Göcek örneğindeki gibi
Hı hı.
ilgili müdürümüz de getirdi.
Koray Bey ile ve Veli Bey ve diğer arkadaşlarımız.
Göcek'te zaten bununla ilgili bir yapılan bir çalışma var.
Var.
Evet, onu da örnek olarak
Orada da konuştuk.
Çok iyi oldu.
İyi bir karar.
Tabii tabii.
Çok dirayet isteyen bir husus.
Aynen.
Çünkü disiplin çok alışık olmadığımız bir kavram Türk milleti olarak.
Aynen.
İnşallah bu dirayeti belediyemizin öncülüğünde tüm esnaflarımız ve Fethiye sahip çıkar. Burada en önemli olan alınmış karar ve halkın ve esnafın
Yapacağız.
uygulanması.
sahip çıkması.
Evet.
Aynen.
Bu vatandaşlarımıza çok büyük görev düşüyor.
Aynen. Aynen öyle.
Onlara da buradan sizin aracınızla da destek vermelerini rica ediyoruz.
Tamam başkanım.
Başkanım tabii hani Fethiye açısından, Fethiye'nin geleceği açısından, levha kirliliği açısından çok önemli bir yönetmelik, çok önemli bir çalışma. Tabii ki geçiş sürecinde de ciddi yoğunluk olacaktır, sıkıntı olacaktır. Biz özellikle şu var, sahada çalışan insanlarımız da bizim insanımız. Onların vatandaşla belediyenin amirler arasında kalmasını hiçbir zaman arzu etmeyiz. Tabii buradaki uygulamada hani levhaların daha böyle hani Çoğun değil de yönlendirme levhalarını da bulabilme açısından vatandaşın sadece Google'a bağımlı olmasını istemeyiz. Ama onu da nasıl çözeceğiz? Onu da birim kendi içinde bir çözüm bulacaktır.
Tabii tabii.
Ki yönetmelikler her zaman revizeye açıktır.
Açık.
Çünkü kamu kurumlarında sehven diye bir sihirli kelime vardır. Bu sehven her şeyi döndürebilir. Ama vatandaşın sehven hakkı yoktur. Biz o yüzden vatandaşla ilgili konularda üç defa düşünüp bir defa konuşacağız. 5 defa düşünüp bir defa karar alacağız. O yüzden yönetmeliğe bir sıkıntımız yok. Evet diyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Biz zaten komisyon raporunun oy birliğiyle geçmesi yönünde.
Peki. Peki, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
14. madde 02.01.2026 tarihinde yapılan 2026 yılı Ocak ayı meclis toplantısında gerekli inceleme ve araştırmanın yapılabilmesi için Tarife Komisyonu'na havale edilen Fethiye Belediye Meclisi'nin 06.10.2025 tarih ve 122 sayılı kararıyla kabul edilen 2026 yılı belediye gelirleri ve harçlarına ilişkin tarife cetveline ilan ve reklam izin ücretlerinin eklenmesine ilişkin olarak hazırlanan Tarife Komisyonu'nun raporunun değerlendirilmesi.
Evet, komisyon raporumuz.
2-1-2026 tarihinde Belediye Meclisi tarafından Tarife Komisyonumuza havale edilen 2026 mali yılı gelirleri ve harçlarına ilişkin ek ücret tarifesini görüşmek üzere komisyonumuz 7-1-2026 tarihinde saat 10'da toplantı salonunda toplanmıştır. Komisyon üyeleri tarife hakkında ilgililerden bilgi alarak görüşlerini belirtmişlerdir. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün vermiş olduğu teklifte yeni gelir kalemi olarak ilan ve reklam izin ücretlerinin eklenmesine karar verilmiş ve aşağıdaki tabloda yer alan 2026 mali yılı gelirleri ve harçlarına ilişkin ek ücret tarifesi toplantıya katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet.
Komisyon kararına aynen katılıyorum.
Başkanım bu gözlüğü takarsak göreceğiz başkanım. 13. maddeyle ilgili bağlantı olarak yani ilk defa Fethiye'de uygulanan tabela yönetmeliği ile ilgili ilk defa uygulanan bir fiyat tarifesi.
Evet.
İlk defa uygulanan hayırlı olsun diyoruz.
Yeni. Yeni uygulanıyor. Evet. Sağ olun.
Teşekkürler.
Komisyonumuzun görüşüne katılıyoruz.
Teşekkür ederim.
Komisyonumuzun kararını oy birliğiyle iştirak ediyoruz.
Peki, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, devam edelim.
15. madde 02.01.2026 tarihinde yapılan 2026 yılı Ocak ayı meclis toplantısında gerekli inceleme ve araştırmanın yapılabilmesi için Tarife Komisyonu'na havale edilen Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı faaliyet gösteren Sosyal Tesisler ve Özel Olgun Kültür Merkezi'nin kiralamaları ile nikah işlemlerinden 2026 yılında alınması planlanan ücretlerin 2026 yılı fiyat tarifesine değişiklik yapılması nedeniyle belirlenen güncel fiyat tarifesinin görüşülmesine ilişkin olarak hazırlanan Tarife Komisyonu raporunun değerlendirilmesi.
Bunda Tarife Komisyonu'na havale edeceğiz arkadaşlar.
İkinci oturumda diğer maddelerle bunları karara bağlayalım. Burada hep beraber tartışırız ve oylarız.
Diğer işler yönetmeliklerle beraber.
Vakit kaybetmeye gerek yok.
Peki. Tarife Komisyonu'na oylarınız, havalesini oylarınıza sunuyorum.
Şeyler.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, devam edelim 16.
16. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün davacı Mehmet Uzun Vekili Avukat Mustafa Kocatepe tarafından iştirak payı sahibi hal esnafıyla yapıldığı gibi Fethiye'de bir ticaret merkezinin bir iş yerinin kullanım hakkına verilmesi maksadıyla davacının kendisiyle protokol akdedilmesi yönünde Fethiye Belediyesi'ne yapılan 26.05.2023 tarihli 23883 numaralı başvurunun reddine ilişkin işlemin iptal istemiyle dava açıldı. Davacı Mehmet Uzun'un 1988 yılında Fethiye Toptan Yaş Sebze ve Meyve halindeki dükkan için 1.500.000 lira iştirak payı ödemiş ve kullanım hakkı kazanmış olduğu halin kapatılması yerine Erol Yapı İnşaat ve Gayrimenkul Gelişme Sanayi ve Ticaret tarafından alışveriş ve yaşam merkezinin daimi ve müstakil üst hakkı karşılığı yapılması sürecinde yeni yapılacak ticaret merkezinden hangi hal esnafının yararlanacağı, hal esnafının kullanım hakkının kapsamı ve sınırları ne olacağı, yüklenici firma ile bu konuda nasıl bir anlaşma yapılacağı konularında belediye meclis kararı ile düzenlenmesi gerektiği, davacının davaya konu talebinin de bu konuda belediye meclisi tarafından değerlendirilmesi gerekmekteyken söz konusu talebin belediye başkanı adına belediye başkan yardımcısı tarafından reddi işleminde hukuka uygunluk bulunmadığı nedeniyle İzmir Bölge İdare Mahkemesi 7. İdare Dava Dairesi tarafından istinaf başvurusunun kabulüne karar verildiği 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E bendi uyarınca bu konunun belediye meclisinin görev ve yetkileri arasında sayıldığı, davacının geçmişte ödediği iştirak payı ve kullanım ücreti göz önünde bulundurarak Erol Yapı İnşaat ve Gayrimenkul Gelişme Sanayi Ticaret AŞ tarafından yaptırılan alışveriş ve yaşam merkezi içerisinde bir iş yerinin kullanım hakkının davacıya verilip verilmeyeceği hususuna ilişkin meclise havale 30.01.2026 tarih ve 219.458 sayılı müzekkerenin görüşülmesi.
Arkadaşlar bu karar temyiz yolu açık, Danıştay'a temyiz yolu açık olduğu için biz isterseniz meclisi bağlamayalım burada. Danıştay'ın kararını bekleyelim. Biz bunu Hukuk İşleri Müdürlüğümüze havale edelim, gönderelim. Onlar da temyize başvursunlar. Danıştay'ın verdiği karara göre de daha sonra gelip mecliste karara bağlayalım. Şimdi birbirimizi bağlamayalım. Yarın bir problem olursa da başınız ağrımasın diyerekten yüksek yargının kararını bekleyelim arkadaşlar.
Ya bu tabii çok karmaşık bir konu. Kolay karar verilecek bir şey değil.
Evet, biraz karışık.
Uzmanlık gerektiren bir konu.
Aynen öyle.
Yani onun için bence yani o konuda belki Koray arkadaş
Evet.
Yani hukukçu.
hukukçu olarak yardımcı olabilir.
Şimdi gündem dışı gelmesiyle birlikte biz de kendi aramızda bir istişarede bulunduk. Tabii bunun karşı tarafın bir dava dilekçesini, ilk derece mahkemenin kararını, istinafın kararını Topyekun bir incelememiz lazım.
Tabii.
Bu da tabii hukukçuları ilgilendiren bir husus.
Hı hı.
Eğer bu hususta Sayın Başkanım sizin de bir olurunuz olursa Hukuk İşleri Müdürlüğümüzün bir meclise bununla ilgili bir sunum yapması
Burada mı müdürümüz? Belgin Hanım burada.
en azından
Gönderelim ilk komisyona. Gerekirse sonrasında
Başkanım şöyle,
yani çünkü
çünkü.
isterseniz ben de bir söz alayım Koray'dan sonra.
ben hemen bitiriyorum başkanım.
Tabii tabii.
Siz de
Siz konuş, bir de kim
Aktarayım konuyu.
evet.
konuşacak?
Tabii konuyu aktarayım ben.
Şimdi burada bir üst hakkı var. Üst hakkı ilgili bedel ödenmiş. Şimdi bunun yargıya taşımış. Yargıya taşımasıyla birlikte bu bedelin belediyeden talebi mi, onunla ilgili belediyenin bir Erol İnşaat'la yapmış olduğu bir sözleşme var.
Tabii talebi.
Yani bu tam bizim hepimizin bir araya gelip çözebileceği bir şey de değil. İsnafın kararını tek tek incelemek lazım. Nereye gidecek, nasıl yapacak? O yüzden hukuk işlerinin bu konuda kararların birer örneğini bizimle paylaşırsa en azından biz de bir mütalada bulunmuş oluruz.
Tamam.
Onlara da katkımız olur.
Aynen.
İnancıyla ben sözü başkanıma bırakayım.
Başkanım, şimdi henüz daha İzmir Bölge İdare Mahkemesi 7. İdari Dava Dairesi evet istinaf başvurusunun kabulüne karar vermiş. Ancak Danıştay'a temyiz süresi 30 gün ve açık. İlk olarak yargı sürecinin tamamlanmasını bekleyelim meclis olarak.
Bütün hukuki yolları bitirmemiz lazım.
Dolayısıyla Danıştay'ın vereceği karar kesinleştikten sonra yeniden belediye meclisinin gündemine konu geldiğinde o zaman etraflıca zaten değerlendiririz. Şu aşamada usulü anlamda henüz Danıştay'ın temyiz incelemesinin kesinleşmesini beklememiz lazım. Onu bekleyelim. Akabinde kesinleşirse tekrar belediye meclisi gündemine eğer Danıştay bu şekilde karar verirse o zaman gelmesi uygun olur.
Buna katılıyorum ama sonuçta bir yargı süreci tamamlanmadı ama şu anda bir risk var. Şimdiden en azından meclis üyeleri olarak ve kamuoyu olarak bu riskleri en az muttali olabilir, öğrenebilirsek olası durumlar hakkında da
Tabii tabii.
Ön bir bilginiz olur.
bir en azından bizler de kendi içimizde birebir görüşmelerimizde belki tartışırız veya
Sen biliyorsun ne zaman?
Şimdi burada
istişare edebiliriz. Yani o benim istediğim hem hukuk işleri gerekirse bize versin öyle bir bilgilendirmeyi.
Çağıralım mı başkanım?
Biz kendi grubumuzda tartışalım.
tabii tabii. Tabii tabii.
Sizlerle birlikte bir araya geldiğimizde tartışalım.
Ha çağırın, çağırın. İkinci oturumda şimdi şey yapalım.
Başkanım şöyle de olabilir eğer uygun görürseniz. Neticede Büyükşehir'de Hukuk İşleri Komisyonu'na havale ediyoruz ya.
Sen Koray'la şey bilgi istedi o.
Şu anda da ilçe
Sen
Müdürlüğe gönderiyoruz.
belediyesinde diğer işler ve yönetmelikler komisyonu genelde bu hukuk komisyonunun görevlerini yapıyor.
Diğer işlere gidiyor.
İsterseniz Diğer İşler Yönetmelikler Komisyonu'na da sevk edebiliriz. O takdirde komisyon bekletilmesi yönünde bir karar verecektir.
Mart ayında.
Danıştay temyiz incelemesinin. O sırada biz hukukçular olarak da konuya muttali oluruz.
Süreci şey yapmamamız lazım. İtiraz sürecini kaçırmamamız lazım. Burada başkan yardımcısının daha önceki bir reddi var. Başkan yardımcısının diyor ki istinaf yetki ve sorumluluğunda değil, bu meclisin yetki ve sorumluluğundadır diye bize gönderiyor. Biz de ve istinaf yolu, pardon, Danıştay yolu açıktır diyor. Temyiz yolu açıktır diyor. Biz de diyoruz ki yani üst yargıdan gelecek karar hepimizi rahatlatır. O açıdan kendinizi bağlamayın. Yani kendimizi bağlamayalım anlamında diyoruz ama şimdi bizim hukuk işleri müdürümüzü çağırıyoruz. Geliyor. İstiyorsanız arada hep beraber onu konuşabilirsiniz.
Başkanım o zaman aradan sonraki toplantıda konuyu neticeye bağlayalım.
Onu dedim işte şimdi.
O zaman Gönderelim başkanım.
Diğer işler.
Başkanım o zaman Diğer İşler Yönetmelikler Komisyonu'na gönderelim.
Evet.
Arada biz konuyu hem muttali oluruz.
Aynen.
Ondan sonra değerlendiririz.
Zaman
Aynen.
Şu an onu yine neticeye bağlayamazsınız çünkü bu kısa süre.
Bağlamayın.
Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Yok bağla.
Nur abi zaten konunun ne olduğunu anlattım. Biz bir yere bağlamıyoruz zaten. Yani netice itibariyle yine Danıştay temyiz incelemesi
Bizim bizim konuşmamız yanlış zaten.
Estağfurullah. Evet. Diğer İşler Yönetmelikler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, diğer madde.
17. maddemiz. Yazı İşleri Müdürlüğü'nün eski Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Eğitimci merhum Tuğrul Yılmaz'ın isminin evinin bulunduğu sokak olan Muğla ili Fethiye İlçesi Babataşı Mahallesi Mustafa Kemal Bulvarı 814 sokağa verilmesine ilişkin meclise havaleli 02.02.2026 tarihi ve 219-545 sayılı müzekkeresinin gündeme alınıp alınmayacağı hususunun görüşülmesi.
Bunu da
Gündeme aldık.
Evet, bunu da Diğer İşler ve Yönetmelikler Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Evet.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım,
Yalnız bir ek bir ilave arkadaşlar, burada sokağı bilmiyorum.
Gösteriyor.
Tuğrul arkadaşımız.
Evinin sokağı, evinin.
Hayır hayır. Allah rahmet eylesin. Başka bir şey söyleyeceğim başkanım.
Evet.
Tuğrul Bey'in emeği Fethiye'deki bu okullar bölgesinde çok büyük emeğe geçmiştir. Eğer yani burası küçük bir şey sokak olarak düşünülürse, yani komisyondaki Ailesinin talebisi o zaman O zaman o talep geçerli.
Ailesinin talebi. Ailesinin talebi.
Hayır, benim demek istediğim daha farklı, daha büyük yerde. Çünkü eğer ileride incelenir bakılırsa okullar bölgesinin ayrılmasında Tuğrul Bey çok emeğe geçti.
Geliyorum.
Başkanım onu ben gittim
Peki oyladık mı bunu? Mehmet Hocam.
Yönetmelik Komisyonu'na.
geldim, ben aldım başkanım onu. 200 dönüm yer istedim,
Havale ettik başkanım.
Mehmet Hocam.
185 dönüm yer aldım. Yanlış biliyorsun.
Kaç dakika? Ya hocam bir saniye ama yeri mi ya şimdi?
Uzunoğlu'nun adını verelim o zaman.
O hayır hocam, öyle bir şey demiyorum.
Dur ya. Kaç dakika ara verelim? 15-20.
15.
15 dakika ara veriyorum aslında.
Başkanım, isim verilmesiyle alakalı Esenköy Bademlik mevkiinin daha önce de burada gündeme gelmişti.
İkinci oturumda evet.
Ya millet yanlış biliyor, yanlış konuşuyor.
Esenköy Bademlik mevkiinin